Herkese selamlar. Bugünkü video içeriğimiz Chef marka dijital mutfak tartısı. Önce bunu alalı yaklaşık bir 5 ay falan oldu. Daha açmadım. Bekliyor. Kullanmak şimdiye nasip oldu. Hem tanıtımı için hem yeterli kullanabilmesi için birkaç ceviz, birkaç badem, mandalina, biraz pil getirdim. Kutusunu açalım. Şu şekilde çıkış oldu. İçinde pilleri de var. İlk defa bir pil gördüm bir cihazın içinde. Kullanım kılavuzu standart. İki pil, bir adet normal dijital tartısı. Pil koymaları güzel bir şey. Malzeme kalitesi şu an çok kötü fakat bunu ne kadar almıştım? 60-70 lira bandındaydı sanırsam. 3-5 ay, yani 5 ay oldu yani rahat alalı. Piller biraz kalitesiz duruyor. Koyalım çalıştırmasa. Bizimkiler sanki kullanılmış pil gibi bir şey. Şöyle göstereyim. Altını kapatmasak da olur sanırsam. Hassas ayarda olduğu söylendi. Şimdi şöyle şunun zeminine koyalım. 5 kilo ölçüm kapasitesi demiş. Kutunun üzerinde yüksek hassasiyet sensörü, ölçüm kapasitesi 5 gram ile 5 kilo arasındaymış. Dijital ekran vesaire vesaire vesaire. Düşük pil ikazı, aşırı yük uyarısı, açma kapama, cihaz ağırlığı falan filan. Neden sıfırlanmıyor 464'te kaldı anlamadım. Bu neymiş? 10 gram. Şu an bir şey tartıyor mu? Kapatalım açalım bir. Eğer buradan kapanıyorsa. İşte ürünleri geç açınca böyle oluyor. Ya bozuk ya da kapanmıyor şu an. Çalışmıyor sanırsam. Açma kapanma düğmesi demiş. Evet ama kapanmıyor ki.
Anlamadım şimdi 465 neyi bilmiyorum. Neden düşerek gidiyor gramda? Oz. Oto yapalım şunu. 10. Şu tuş çalışmıyor ya. Çalıştı. Biraz daha sert basınca çalıştı. Kullanmayı bilenler için bu şekilde görünüyor. Bilmiyorum, ben daha sonra kullanım kılavuzunu inceledikten sonra bakarım. Şimdi madem şöyle koyalım. İyi de bu kaç? 261 gram mı mesela? Ben bunu nasıl anlayacağım? Böyle anlayamam ki bunu. Bu da büyüktür. 237. Üstüne bir de mandalin koysam. Tersi işliyor. Kapattım. Heh, şimdi sıfırlandı. Demek kapatıp açmak gerekiyormuş. Bir adet badem koydum. 2 gram. Evet, olabilir. 6 gram. 2, 4, 6. <laughs> Hepsi ikişer gram ya. 8 oldu. 9 oldu. Birisi 1 gram. <laughs> Evet, şu an düzgün gibi. Yine tekrardan mandalinimizi koyalım. Şu an 204 gram olarak çekti ki doğru olabilir. Bunun 5 tanesi yaklaşık yani 1 kilo civarındaydı. Cevizleri koyalım. Bir adet koydum. 12, 25, 32. Bir adet pil koyuyorum. 13 gram. Yani şu an görevini bence yeterince koyuyor gibi. Yani görüyor gibi. İlerleyen sürelerde merak ettiğiniz herhangi bir baharat vesaire tartabilirim. Şu an hazırda baharatım yok. Hepsi paketli. Eğer isterseniz onları da kısa kısa videosunu atabilirim. Ürün bu şekilde. Şu an herhangi bir sıkıntısı yok. Başarılı. Belki ilk açılışta bir sorun olmuş olabilir. 1 kiloluk bir baskı yapıyorum. 2 kilo. Yani şu an herhangi bir hiçbir sıkıntısı yok. Bitti problem.
Ürün bu şekilde. Dediğim gibi malzeme kalitesi biraz bence kötü. Fakat iş görüyor mu? İş görüyor. Bu bence yeterlidir. Kapatalım. Açma kapama çalışıyor. Buradan gram, oz, litre şeklinde değişimler sağlanıyor. Ürün bu şekildeydi. Marka olarak House Pratik. Zaten BİM A101 Şok bu tarz ürünleri getiriyor. Büyük ihtimal bunu da ben BİM'den aldım. House Pratik onlarda daha fazla geliyor çünkü. Diğerlerinde geliyor mu hatırlamıyorum. Merak ettiğiniz bir şey olursa sormaktan çekinmeyin. Yorumlarda bekliyorum hepinizi.